Arkadaşlar, bir akşam yemeğimi paylaşayım. Yemek güzel, özel bir gün. Niye özel bir gün? Çünkü doğum günüm. Dolayısıyla güzel bir ziyafet çekiyorum kendime. Neler var hemen ondan bahsedeyim. Burada istakozumuz var. İstakoz lobster. Bunu nasıl yapıyorum? Bunu canlı olarak kaynar suya atıyorsunuz. Evet, biraz vahşice gibi ama öyle. Kaynar suda biraz haşladıktan sonra direkt servis ediyorsunuz. Bunun için sos yaptım. Bu sos yağ ve garlic, sarımsak var içerisinde. Onu kaynattım. Bu lobster'ın üzerine serpeceğim açtıktan sonra. Onun dışında <clears throat> steak var, çok güzel. Bu fırında yapılmış arkadaşlar. Broil yani. O fırındaki ateşin olduğu yere en yakın yer. Alt üstü çevirerek fırında yaptığım çok leziz bir steak bu. Şöyle göstereyim. Aa, kokusundan belli zaten. Onun yanında tabii bu arada bu sosu steak'te de kullanabilirim. Onun yanında Swiss chard var. Neydi bunun şeyi? Türkçesi pazı. Pazı. Bu da fırında tepsiye bu pazılar diziliyor. Üzerine peynir, zeytinyağı, o kadar. Bu arada steak'in üzerinde sadece şey var. Zeytinyağı, tuz ve karabiber var. Oda sıcaklığında biraz bekletiyorsunuz eti. Ondan sonra fırına veriyorsunuz. Evet, gayet güzel, lezzetli, leziz bir yemek. <laughs> Herkese bol şans. <laughs> Before after yapalım. After steak. <laughs> Steak harbiden 10 numaraydı. İstakozları da parçaladık. Bir şey kalmadı içerisinde. Bu istakozun gövde kısmı. Bunun içerisinde bir şey yok. Genelde yağdır. İçini hiç kurcalamadım bile. Bu kıskaçlarında içte et var. Beyaz güzel lop bir et. Onu yiyebilirsiniz. Yani gövde dışında her yer var. Her yerde et var. Esas ana et burada arkadaşlar. Lobster tail yani istakozun kuyruk kısmında. Burası et doluydu. Şu anda bir şey yok. Bir şey yok. <laughs> Evet. Bacakların içleri boşaldı. Durumlar böyle. 10 numara bir yemek yedim.
Doğum günüm kutlu olsun. Hadi bakalım. Kaç kişi acaba doğum günümü kutlayacak benim? Bekliyorum.